Ee, şimdi bu yazdığımız servletlerle e, yavaş yavaş oluşturduğumuz web sayfasını arasında ilişkiler kurmaya başlayalım. E, ilk olarak ben şunu yapmak istiyorum. Artık konsola merhaba yazmak yerine direkt ekrana e, bunu yazalım. Bunu yapmak için arkadaşlar e, do get ve do post metodumuzda bize gelen iki tane parametre var. Birisi request, birisi response. E, request bize e, web sayfasından gelen ya da herhangi bir yerden gelen e, istekleri cevap ver, istekleri almamız için. Bunlara cevap vermek için ise response'u kullanıyoruz. Ben şimdi ekrana bir şeyler yazacağım. Yani bir cevap veriyorum. E, bu yüzden response'u kullanmam gerekiyor. Response nokta getWriter. E, arkadaşlar bu getWriter gördüğünüz gibi printWriter nesnesi. Şimdi ben bir tane printWriter nesnesi oluşturayım. Bunu da kullanalım. PrintWriter ismi de out olsun. Alıştığımız yapıyı kullanmak için out nokta print diyelim. Merhaba. Ne olsun? Merhaba user diyelim. E şimdi bunu bir çalıştıralım hemen. Bakalım ee, ne geleceğiz. Hmm, finish. Aha. Gördüğünüz gibi yazdı. Şimdi arkadaşlar burada e, yavaş yavaş e, meseleyi biraz daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. E, şimdi buraya ben parametre göndereyim ve parametreleri kullanayım. Buraya parametre göndermem için arkadaşlar U R L'e e, soru işareti, mesela e, name diye bir parametre göndereceğim. İbrahim. Şimdi normalde e, bunu bir çalıştıralım. Enter yapıyorum. Hiçbir şey olmadı. Servlet çalıştı. Bakın tekrar Simple Servlet'ten merhaba dedi. Ama tabii herhangi bir şey e, göremedik. Çünkü ben e, name diye bir parametre verdim ama bunu kullanmıyorum. Şimdi gideyim bunu Simple Servlet'te alayım. <clears throat> Bu e, almak için demiştik ki request'i kullanıyoruz. E, request nokta get parameter. E, ne dedik parametrenin adına? Name demiştik. Name'i alalım. Tabi bunu bir şeye vermemiz lazım. String nesnesi diyeyim. String e, isim diyelim. Eşittir bu. Şimdi artık e, bunu e, ekrana yazalım. Buraya merhaba user demeyelim de artık. Merhaba dedik, isim dedik. İsim diyelim.
Şimdi tekrar geliyorum buraya. Bunu tekrar çalıştırıyorum. Hmm, sanırım yenilemem gerekiyordu. Evet. Şimdi arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi artık ben buraya bir parametre verdim ve o parametreyi kullanabildim. Buraya e, and deyip işte ne bileyim şifre eşittir işte falan gibi bir şeyler de yazabilirim. Yani sayısız e, parametre verebilirim. Bunları yine aynı şekilde bunu nasıl aldıysam, e, name'i nasıl aldıysam o şekilde almaya devam edebilirim. Şimdi e, bunu da yaptıktan sonra gidelim. Index H T M L sayfamızda bir form oluşturalım ve o formla bu servlet'i e, çalıştıralım. Şimdi e, index H T M L'e bir tane form yazalım arkadaşlar. Form. Şimdi action'ı arkadaşlar, action'ı simple servlet path olması gerekiyor. Buraya alıyorum. Action metodunda get yazdık. Biz neyi kullanıyoruz? Burada get'i kullanıyoruz. O yüzden de get metodunu aldık. Şimdi buraya iki tane e, input koyalım. Input tip eşittir text olsun. Adı da ne demiştik? User demiştik herhalde. User olsun. Ee, tamam, bir tane daha yazalım. O da şifre olsun. Belki kullanırız. Bir tane de tabii ki bu, e, buton oluşturmam gerekiyor. Onu da yapalım. Evet. Şimdi index H T M L'imi çağırıyor, çalıştırıyorum. Bu arada bunu Mozilla'dan yapalım. Submit'i doğru yazmadık mı? Bakalım. Evet, burayı I ile yazmışız. Nasıl öyle oldu? Tamam. Şimdi bunu e, Mozilla'ya yazayım. Çalıştıralım. Hmm, tabii buraya yazdık ama bunların ne olduğunu da yazmadık. Hemen buraya da onları yazalım. İki nokta üst üste olsun. Bu da şifre olsun. Buraya da bir tane B R koyalım.
Bir tane de buraya koyalım. Tekrar gelelim. Tekrar çalıştırıyorum. Şimdi isme, bu arada e, U R L'im index nokta H T M L, isme İbrahim diyelim. Şifreye de işte bir şeyler atalım. Sorguyu gönder diyorum arkadaşlar. Null geldi. User demedik herhalde. Başka bir şey demişiz. Hemen onu bir bakayım ve düzeltelim. Servlet'te ne olarak almışız biz orayı? Name olarak almışız. User olarak almamışız. Hemen e, index H T M L'e geliyorum. Burayı user değil, name yapacağım. Şimdi tekrar çalıştıralım. Daha doğrusu geri gidelim. Yenileyelim sayfayı. İbrahim bir şeyler diyelim. Gönder diyorum. Evet, merhaba İbrahim. Arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kullanabiliyoruz. E, kullanım, yani sayısız parametre ekleyebiliyoruz. Bu parametrelerle ilgili örneğin mesela, e, şifrenin sadece sayılardan oluşması ya da, e, belirli, e, kriterlere göre, e, parametreler almak istiyorum. E, bu artık, e, öğrendik biz bunu nasıl yapacağımızı. Hemen Simple Servlet'e geliyorum. Burada, e, işte if koyuyorum, switch case bir, bir şekilde o istediğim parametreye uygun, e, hale getirebilirim. E, bundan sonra, e, biraz daha geliştirelim örneğimizi. E, bundan sonraki bölümlerde. E, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar.